Herkese selamlar arkadaşlar. Ninja Traders YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Umut. Umarım herkes iyidir. Kazançlı bir hafta geçirmişsinizdir. Genel olarak kripto üzerinde pozitif bir haftayı geride bıraktık ama altcoin markette henüz çok böyle pozitivite göremedik. Belirli altcoin'ler yükseliyor. Haberi olan altcoin'ler ya da bir narratifi olan altcoin'lerde bir artışlar var. Ama marketin genelinde Bitcoin gibi pozitif bir görüntü yok. Yani bir yükseliyor altlar, sonra yükselişi geri alıyor falan. Tabii dominansla alakalı. Bitcoin dominansı son üç yılın en yüksek seviyesinde. iki bin yirmi bir Mart ayından beri hiç elli dokuz seviyesine gelmemiş, yani şu an olduğu seviyeye. O yüzden de tabii birazcık sıkıştırıyor altcoin'leri. Tabii dominans altmış altmış iki arasından dönen diğer diyen e, bir kesim var. Ya da işte geçen seferki gibi, geçen seferki boğadaki gibi yetmişlere çıkar diyen bir kesim var. Bana göre piyasanın hani tabii dinamikleri değişti. Artık çok fazla parayı saklayabileceğiniz mecra var kripto içerisinde. Ondan dolayı da hani dominans belki yetmişlere çıkamayabilir ama gö- benim de gönlümden geçen artık altmış altmış iki civarından Bitcoin dominansının dönüş vermesi. Bu şekilde de görüşlerimi bahsetmiş olayım Bitcoin dominansı ile ilgili. Çünkü çok artık etkiliyor marketi. Ee, bakalım nereden dönecek göreceğiz. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Videomuza başlayalım. Haberler, veriler vesaire var. Yoğun bir haftaydı aslında. Hafta sonuna doğru yoğunlaştı. Ee, hızlıca bakalım. Şimdi önce A B D seçim gündeminden başlayalım. Donald Trump, Kamala Harris yarışında durum ne durumda, ne nasıl gidiyor işler? Donald Trump oldukça arayı açmış gözüküyor ama şu şekilde, yani bu bir anket değil, bu bir bahis. Bahislerde Donald Trump önde gözüküyor. Yani bu Donald Trump'ın kazanacağı yönde bahse giren insanlar Kamala Harris'ten daha fazla. Bu e, anketlerde önde ya da seçilecek demek değil ama bahislerde önde gözüküyor. Mesela anketlere baktığımız zaman Amerika genelinde Kamala Harris'in hala böyle az bir şey farkla önde olduğunu görebiliyoruz. kırk sekize kırk altı ama mesela büyük eyaletlerde, mesela Wisconsin, Pennsylvania, Nevada gibi eyaletlerde, yani çok fazla eyalette başa baş gözüküyor. Even, yani berabere gibi gözüküyor. Ama mesela işte Michigan eyaletinde Kamala Harris öndeymiş. İşte North Carolina'da Donald Trump öndeymiş gibi gibi. Burada değişiyor eyaletler ama büyük eyaletlerin çoğunda bir beraberlik söz konusu durumu var. Yine de e, Kamala Harris şu anda ulusal anketlerde böyle alt başı önde gözüküyor. Ama dediğim gibi yine de Trump'ın kazanacağı yönünde bahis alan insanlar Kamala'dan daha fazla. Bu arada bunları hep konuşuyoruz. İşte Kamala seçilmezse, yani bunu hani çok fazla söyledik zaten size. Yani tabii ki Donald Trump'ın seçilmesi kripto piyasası için en olumlu senaryo ama hani Kamala seçilmediği zaman da Bana göre ayı gelmez. Bu da e, mesela şimdi biz şimdi göstereceğim haberde hani bunu doğrular nitelikte Kamala Harris'i e, S E C başkanı olarak düşündüğü iki kişi buymuş. Yani eğer başkan seçilirse Kamala Harris, S E C başkanı Gary Gensler'ın yerine bu iki şahsı getirmek istiyormuş. Bir tanesi erkek olan Georgetown e, Üniversitesi hukuk profesörü Chris Brummer. Diğeri de hanımefendi de kamu şirketi muhasebe denetim kurulunun başındaki isimmiş. O da ismi neymiş? Erica Williams, P C A O B başkanı. Yani işte e, kamu şirketi muhasebe denetim kurulu anlamına geliyormuş bu kısaltma. Yani bu iki isimden birini getirecekmiş ve bunlar kriptoya böyle yakın isimlermiş. Yani kripto düşmanı isimler değilmiş, kripto friendly isimlermiş. O yüzden yani bu tarafta da herhalde ayı gelmez ama tabii ki e, Trump seçilirse çok pozitif olacak e, kripto piyasası için. E, Kamala'nın seçilmesi de kısa vadede bir geri çekilmeye yol açacaktır illaki. Yani o e, panikle satış falan bir iğne falan olabilir. Ama yani böyle ayıyı getireceğini düşünmüyorum. Yani yapacağı hani yapmayı düşündüğü hamleler de bizi böyle çok kötü etkileyecek hamleler gibi gözükmüyor. Yine de belirsizlik olacaktır diye düşünüyorum. Citibank'ın raporu da benim söylediklerim doğrultusunda aslında. Onlar da işte kripto için en iyi sonucun Donald Trump'ın seçilmesi olacağını, Kamala'nın seçilmesi durumunda böyle bir ufak bir belirsizlik yaşanabileceğini söylüyorlar. Böyle bir analiz yapmışlar, böyle bir rapor yayınlamışlar. Onun da sebebi neydi? Ha, bölünmüş bir kongrenin oluşması. Yani kongrede işte demokratlar ve cumhuriyetçiler çok fazla işte Kamala seçilirse herhalde azınlık çoğunluk durumundan dolayı bir bölünme oluyor. Bundan dolayı da bazı şeylerde sıkıntı olabilir, belirsizlik olabilir diyorlar Citibank'ın raporuna göre. Yani bir, bir sıkıntı olur ama böyle bir ayıyı getirecek bir durum olacağını düşünmüyorum açıkçası. Devam edelim. Ons altına bakalım. Ons altında rekor üstüne rekor, yani devamlı bir A T H tazeleme durumu var. Bir anket vardı. Londra Külçe Piyasası Birliği üyelerinin katılımıyla gerçekleşen ankete göre iki bin yirmi beş yılı esnasında ons altının yaklaşık iki bin dokuz yüz on yedi dolar civarına gelmesini bekliyorlarmış. Grafiği de bu şekilde takip ediyorum ben. iki bin beş yüz bölgesi aslında çok iyi bir destekti ama hiç oraya tenezzül bile etmedi. Çok bullish gözüküyor. Şuradaki bu e, böyle bir trend kanal gibi bir yapı var. Bunu da böyle kırmış gözüküyor şu anda. Şuradaki kırmızı kutuyu beğendim ben aslında. Buraya bir geri çekilme gerçekleştirirse mesela iki bin altı yüz altmış iki bin altı yüz yetmiş arasından şöyle yüzde sıfır nokta üç, aynen şöyle yüzde sıfır nokta üç stoplu mesela buraya gelirse yüzde sıfır nokta üç stoplu bir long işlem düşünebilirim. Yani T P'yi de hani sallıyorum, hani mesela iki bin dokuz yüz demişler. Hadi biz de iki bin dokuz yüze koyalım. Yani tabii ki sallamasyon bir T P de hani buraya kadar tutulabilir yani, bir sıkıntı gözükmüyor. Altında işte bu faiz indirimlerinden dolayı falan böyle bir fiyat beklentisi varmış. Londra Külçe Piyasası Birliği'nin arkadaşlar böyle bir beklentisi varmış. Altında da yani buraya bir Düşerse bu iki bin altı yüz altmış iki bin altı yüz yetmiş buraya bir geri çekilirse hani değerlendirmenin faydalı olabileceğini düşünüyorum. Bu arada e, regülasyonlardan dolayı PrimeXBT ile partnerliğimiz sona ermiştir. Türkiye'den çekiliyorlar anladığım kadarıyla. Ben de Türkiye'den çekildikleri için paramı falan çektim borsadan. Bilginize sunarım arkadaşlar. Çünkü kullanan arkadaşlar olduğunu biliyorum. Bilginiz olsun. Ben de hani BingX'e attım birazcık para. BingX'ten artık herhalde bu işlemleri yapacağım. Hani şu anda bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Belirli pariteler yok. Mesela Nasdaq, S P beş yüz gibi indeks pariteleri yok ama işte ne bileyim hani altın, gümüş, petrol, doğalgaz gibi bizim işlem aldığımız pariteler e, mevcut BingX'te. E, o yüzden hani bu altın işlemini e, herhalde BingX'ten alırım diye tahmin ediyorum. Ben şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. İleride ne olur bilmiyorum açıkçası. Ama hani şu anda ben kullanabiliyorum. O yüzden onu da belirtmiş olayım. Hani nereden kayıt olacağım falan diye soran olacak olursa da kayıt linkinin nerede olduğunu e, biliyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Tesla. Tesla çok e, piyasayı meşgul etti. Ne kadardı? yedi yüz, yedi yüz otuz altı milyon dolar değerinde on bir bin adet Bitcoin'i iki yıldan sonra ilk defa hareket ettirdiler. İşte burada out, outflow kısmında görebilirsiniz. Parça parça toplamda işte on bir bin küsür adet Bitcoin'i yeni bir cüzdana taşıdılar. Burada tabii ilk başta bir piyasada bir panik yarattı yani Tesla satıyor mu falan diye. Yani Tesla'nın satacağını düşünmüyorum açıkçası. Hani bir yeni bir cüzdana belki transfer etti. Bir cüzdan değişikliği yaptı. Bilmiyorum, hani belki başka bir şey. Yani biraz ütopik olacak ama hani elimdeki Bitcoin'leri Doge ile değiştiriyorum falan gibi belki öyle saçma bir şey yapabilir. Hani ama onun dışında bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani bu da bir şirket sonuçta Tesla'da. Hani varlıklarını öyle kolay kolay likit edeceklerdir diye düşünmüyorum. Tabii bu arada Donald Trump'ın seçim kampanyasında Elon Musk çok fazla öne çıkıyor. Artı işte bu Tesla'ları hareket ettirdi. Yani son zamanlarda Elon Musk'ta bir, bir öne çıkma durumu var. Bu haber de, bu Tesla Bitcoin haberi de Doge'ye yaradı arkadaşlar. Ee, şurada bakın, bu işaretlediğim yerde geldi bu haber. on beş Ekim'de. O zamandan bu zamana yüzde otuz civarı bir yükseliş kaydetti Doge. Bakayım şuradan, aynen. yüzde otuzun üzerinde bir yükseliş kaydetti. Yani Doge'ye olumlu yansıdı bu Elon Musk'ın son zamanlarda öne çıkma durumu. Yani tabii birazcık şey bir trade olurdu. Yani birazcık kumar. Yani hani Tesla Bitcoin'leri hareket ettirdiği zaman yükselmeye başladı. Yani hani birazcık onu tahmin etmek tabii ki güzel bir öngörü ama birazcık da hani şey gibi, kumar gibi. Yani hani bir iddiada güzel bir maç tutturmuş tutturmak gibi bir şey aslında baktığınız zaman. Yine de tabii tahmin etmek gerekirdi diye düşünüyorum. E, tahmin eden varsa tebrik ediyorum buradan. Evet, devam ediyorum. Ape, Ape'de çok fazla hareketlilik var. Ape Chain çıkardı arkadaşlar. Dün gece yeni bir ağ e, duyurdular. Yeni bir İşte Ape ile alsat yapabildiğiniz bir platform. Aynı zamanda işte diğer ürünlerin, hizmetlerin toplu bir şekilde ulaşabildiğiniz bir böyle bir çoklu bir arayüzü olan bir site duyurdular ApeChain adında. Tabii fiyata inanılmaz olumlu yansıdı. Yani ne yapmış bakalım. yüzde yüzün üzerinde bir yükseliş gerçekleştirdi. yirmi dört saatte, yani oldukça bullish. Tabii gece geldi haber. Gece şuralarda falandı. Sabah insanlar kalkınca bu altı saatlik grafik, şöyle saatliği alalım. Aynen gece şuralarda falandı. Sabah insanlar uyanıp e, haberi görünce herhalde e, alımlar yapılmaya devam etti. E, inanılmaz bir yükseliş. Çok da hacimli yani, burada görüyorsunuz. Tabii R S I artık, yani saatlik R S I inanılmaz bir noktada, herhalde bir noktada ufaktan salar ama yine de e, çok acayip bir yükseliş yani. Ve hani şöyle baktığınız zaman mesela haftalık ya da günlük, şöyle mesela haftalığı alalım, çizimleri kaldır diyelim. Çok acayip bir yükseliş kaydetti. Şöyle baktığınız zaman e, yani nerelerden nerelere gelmiş Ape Token. E, çok da dipte olumlu bir haber geldi. Takip etmek lazım. Geri çekilmelerde. Ben uzun süredir açıkçası takip etmiyordum Ape'i ama oldukça bullish bir haber. O yüzden artık geri çekilmelerde takip edilebilir tokenlardan bir tanesi haline gelmiş durumda. Tabii çok olumlu yansıdı dedik. ApeChain'de bu işte giriyorsunuz web sitesine. Burada işte oyunlar vesaire, tokenlar falan, işte bir swap yapabildiğiniz bir arayüz vesaire her şeyi koymuşlar. Ether ağından Ape alıp bridge ediyorsunuz, köprülüyorsunuz bu Ape'leri. Ondan sonra kullanıyorsunuz vesaire vesaire. Mesela şöyle bir oyun yapmışlar Dookie Dash diye. Sanırım Apple Store'da var bu oyun. Anladığım kadarıyla aynen Apple Store'da falan vesaire var mobil oyun ve mesela bu oyunun tok- token'ı var Dookie diye. dört milyon dolar market cap'e ulaşmış işte bir gecede. Yani burada yeni zenginlerini yaratıyor. Bu kaç? yüz otuz x falan mı yapıyor? Öyle bir şey yapıyor galiba. yüz elli x falan civarı öyle bir yükseliş e, zannediyorum kaydetmiş. Yani bu ağa dikkat etmek lazım. İşte bu ağda bu aralar Ape tarafında bir hareketlilik var. Bu hareketlilik işte çok değişik kazançlar sağlayabiliyor. Hani burada gördüğünüz gibi işte oyun yapmışlar, bu oyunun token'ını. Tabii çünkü yani ağ dün çıktı, dün açıldığı için buradan işte tokenları kovalayıp mesela Curtis diye bir coin var. O da çok yürüdü. yirmi beş milyon dolar market cap'e ulaşmış Curtis isimli Ape ağındaki meme coin. E, inanılmaz bir yükseliş kaydetmiş. Yani burada yeni zenginler yaratılıyor. O yüzden buna yer verdim. Hani buradaki ağdaki tokenları vesaire takip etmekte fayda var arkadaşlar. E, çünkü yani Ape yüzde yüz yaptığına göre, hani böyle bir e, ciddi bir anlamda bir yükseliş kaydettiğine göre çok kısa bir sürede demek ki bu tarafta bir hareket bir süre olabilir. Yani hype neredeyse, e, para neredeyse oraya gitmek lazım diyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Ape'den bahsettik. Meme tokenları, Ape meme tokenlarını konuştuk. Gösterdim size bir iki tanesini. Aynen. Evet. Heh, E T F'ler. Şimdi E T F'ler videonun kapağına da aslında ben E T F'lerde rekor giriş diye bir kapak e, oluşturdum. Çünkü yani aslında geçen hafta fiyatın inanılmaz güçlü durmasının ve bir önceki haftada Aşırı yükselmesinin aslında sebebi E T F'lerdi. Bitcoin E T F'lerindeki bu rekor girişlerdi. Haziran ayında en son bu kadar bu seviyeye gelmiş. Şu anda altmış altı nokta bir milyar dolarlık varlık bulunuyor Bitcoin E T F'lerinde. Yani totalde insanlar altmış altı nokta bir milyar dolarlık Bitcoin E T F'i tutuyor. Bitcoin tutmak yerine. E, oldukça görkemli bir rakam. Bu da tabii fiyatı yukarıda durmasına sebep oluyor. Haziran ayında altmış iki nokta altı milyar dolarmış. E, şu anda altmış altı ile Haziran ayını geride bırakmış e, durumdayız. İnşallah Haziran ayı tepe olmuştu o rekor geldiğinde. Haziran'dan sonra işte Temmuz, Ağustos anamızı ağlatmışlardı yani. İnşallah öyle bir şey olmaz diyelim. E, buralar tepe değildir diyelim. Tabii bu girişlerin e, büyük kısmı BlackRock'tan geliyor. Geçtiğimiz hafta bir milyar doların üstünde giriş sadece BlackRock'tan gelmiş arkadaşlar. Yani BlackRock satın almaya devam ediyor. Herhalde piyasada tekel olacak. Şimdi Bitcoin E T F'lerine bir de şuradan bakalım. E, tool'umuzdan bakalım. Arkadaşlar bir saniye giriş yapalım. Geçtiğimiz haftalarda bir aylık şey almıştım zaten, hatırlıyorsunuz. Canlı canlı sizler için alım yapmıştık. Bir aylık abonelik. Şimdi buna bir giriş çıkış şeklinde bakalım. Yani zaten bakın geçtiğimiz hafta hatta dördünden beri Ekim dört, Ekim ayının başından beri Ekim ayının birinde bir yüklü bir çıkış olmuş. iki yüz seksen milyon dolar. Bir de Ekim üçte bir doksan milyon dolar çıkış olmuş. E, bu zannediyorum İsrail işte İran gerginliğinin oluştuğu dönemlerdeydi. Ekim ayının onundan beri girişler çıkışlardan daha fazla. İşte onundan beri iki yüz yetmiş, beş yüz elli, üç yüz yetmiş gibi yüklü girişler olmuş. Şimdi pazartesi günü yeni bilançoyu göreceğiz. Son dört beş gündür de hiçbir şekilde çıkış olmuyor E T F'lerden geçtiğimiz hafta. Şöyle bars şeklinde baktığımız zaman da iki yüz elli milyon dolar önemli bir bölgeydi. Bunu size geçtiğimiz haftaki videolarda bahsetmiştim. Uzun zamandır iki yüz elli milyon doların üstünde giriş olmuyor diye. O iki yüz elli milyon doların üstünde çok ciddi girişler olmuş geçtiğimiz hafta. Tabii burada hafta hafta gösteriyor galiba. Aynen. Geçtiğimiz hafta iki yüz yetmiş milyon çok ciddi girişler olmuş. Bu hafta da umarım takip ederiz. Devam eder bu şekilde diyorum arkadaşlar. E T F'lerden bu şekilde bahsetmiş olalım. Bence çok önemli yani piyasada şu an hani yani buradaysa, fiyat buradaysa E T F'ler sayesinde kurumsal tarafta da ciddi anlamda bir yönelim mevcut. iki bin yirmi beş yılı daha bir pozitif geçecek gibi gözüküyor en azından şu anki E T F girişlerine vesaire baktığımız zaman. Yani tabii bir panik havası oluşur, bir şey olur. Bir anda bu çıkışlar artabilir burada ama Fed'in faiz indirme politikalarında Bitcoin'e de burada bir yönelim var gibi kurumsal tarafta. Fonlama oranlarına bakalım. Fonlama oranları zaten uzun zamandır piyasa işte altmışlardan altmış sekize geldiğinden beri yüzde. yüz standart bir fonlamadır. Bunu söylüyorum zaten. Yani bull market fonlaması aslında yüzdür. Yani bu şekilde mesela beş bin dolar daha artabilir Bitcoin. Hiç anlamayız bile ne olduğunu. Ama tabii ki piyasa böyle bir yataya bağladığı zaman da yüz fonlama birazcık sakat dönemlerdeyiz, sakat zamanlardayız diye şeklinde yorumlanabilir. Mesela bu yüzden doksan sekize doksan dokuza bir düşse Bitcoin altmış sekiz bin doların üzerindeyken o zaman bizim için çok olumlu diyeceğiz. Tabii bu Binance'deki fonlamalardan bahsediyorum. Orada hacim daha fazla olduğu için daha az oynama yaşanıyor diğer taraflara göre. Biz de tabii Binance'i baz alıyoruz devamlı. Dediğim gibi yani bir, hani bir doksan dokuzlara falan bir düşse, yani bir oran bile düşse diyeceğim ki ya tamam fonlamalar düşecek demek ki düşüyor. Ama şu anda herhangi bir salınım gözlemleyemedik. Yani böyle bir içimden geçen şu aslında benim. Bu yüz çok uzun zaman yüzde kaldığı zaman bir böyle bir aşağıya bir sağlam bir iniş yapıyor. İnşallah olmaz. Mesela en son hani şöyle de bir durum var. Ocak'ta Bitcoin E T F'leri onaylandığı zaman Bitcoin'de fonlamalar buradaki yüz beş yüzdü yani beş yüz altmış elli altı seviyelerine çıkmıştı. beş yüz altmışlara gelmişti. E, o da çok hani öyle bir durum yok şu anda. Hani öyle bir şey görürsek de mesela yüz otuz yüz yirmi mesela Bitcoin çok yükseldi geç önümüzdeki hafta. Sallıyorum yetmiş bin dolara çıktı ve fonlama oranları da yüzden yüz yirmi yüz otuza çıktı. O zaman işte artık longlardan kaçmak lazım şeklinde yorumlanabilir. Yani şu anda evet biraz sakat ama yani Bitcoin de altmış sekiz bin doların üstünde, fonlamada standart yüz yani. Hani öyle düşünebiliriz. Devam edelim. Neye bakalım? Şey, Fear and Greed Index'e bakalım. Fear and Greed Index, korku ve açgözlülük indeksi geçtiğimiz hafta yetmiş üçe vurdu. Şu anda da hala yetmiş üç gözüküyor. Yani bu birazcık işte insanları ürküten aslında veri oldu. Yani buralar artık çok sakat yerlere doğru gidiyor. Tabii boğa piyasalarında buralarda oluyor yani Bitcoin ama işte dönüşü de yani bu elliye kadar gelmesi bile çok sancılı oluyor. Önümüzdeki hafta e, yani en azından bir seksenlere gelir. Bitcoin'de yetmişe gelir. Fonlamalarda yüz yirmi yüz otuz olur. Deriz ki ya tamam piyasa artık şişti. Oralara gelmeden düştüğü zaman birazcık bayağı bir e, içeride kalma durumu oluyor çünkü insanlarda. Fonlamalardan da bu şekilde Ape'e bak ya, fonlaması ne biçim negatif. Demek ki bayağı bir short var içeride. Yani Ape'in fonlamalarına bakın. Şey, O K X'te ve Bybit'te eksi bir, Binance'de eksi kırk sekiz. Bu daha gidecek demek ki yani bu token. Bu Ape Chain'e dikkat etmek lazım arkadaşlar. Tekrar e, hatırlatıyorum. Oraya birazcık para atıp orada meme tokenlara bakmak lazım. Yani bu normal bir yükseliş değil. Fonlama oranları eksi bir yani. Demek ki buralardan işte şuralardan leak olanlar buralardan geri shortluyor şu an demek ki yani ben bunu anlıyorum. Tabii çok yükseldiği için hani salması normal yani. Şimdi buradan da niye saldı demezsin. yüzde sekiz düşmüş bile. Yani bu Ape'de hem hani Ape Chain'de para dönecek hem de bu fiyat çok arttığı için birdenbire long shortlarda bayağı bir borsalar <laughs> bayağı bir likidite toplayacak gibi gözüküyor. Dikkat etmek lazım Ape'e. Ben şimdi Ape'i şöyle bir ön taraflara doğru alayım artık tekrardan. Şurada bir watch listim var benim Doge'den başlayan. Heh, Doge, Pepe, aynen buraya Ape'i de koyalım. Demek ki buralarda bir hareket olacak. Bu arada tabii borsalar likidite toplamak falan demişken futures işlemlerim için de e, kullandığım üç tane majör borsa var. Zaten hani piyasadaki üç tane e, büyük futures işlem alabildiğiniz borsa var. Üçünü de kullanıyorum ama main olarak ana ana borsam, ana kullandığım Birincil borsam O K X. Yani hızlı işlem alınıyor. E, stoplarda bir kayma etme yok. Çok bir hani komisyonda bir e, sıkıntı yok. O yüzden benim kullandığım borsa O K X arkadaşlar. Ondan da bahsetmiş olalım. Evet, e, kapatıyorum videoyu. Her şeyden bahsettim. E, hızlı bir video çektim. Kameramın şarjı bitti çünkü. Tekrardan şarjı bitmeden hemen ikinci videoyu çekmek için birazcık hızlı anlattım ama her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Bir de videolar çok uzun olduğu zaman çok fazla izlenmiyor. Normalde Bitcoin'in ve dominans ve U S D T dominansının geçmişe dönük bir haftalık analizini yapacaktım ama onu da yapsaydım işte uzun olacaktı. O zaman da çok izlenmiyor. Çok fazla hani böyle yorum talep vesaire gelirse haftaya öyle bir içeriğin arasına o analizi de yapabilirim. Fikirlerimi bahsedebilirim. Evet, bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ninja'yı her platformdan takip etmeyi unutmayın. Umarım böyle güzel bir hafta geçiririz. Kazançlı bir hafta geçiririz. Ee, yani gerçekten ihtiyacımız var. Yani Bitcoin bu sefer de Bitcoin gidiyor, altlar gitmiyor. Yani böyle bir enteresan bir döngünün içindeyiz. Umarım artık şu döngüler kırılır, yeni döngüler içerisinde oluruz diyorum. Ee, videoyu da kapatıyorum. Sevgiler.